Kimliğinizi görebilir miyim?
İçişleri Bakanlığı kararıyla bu haftada sokağa çıkma kısıtlaması tüm Türkiye genelinde olduğu gibi Alanya'da da uygulandı. Alanya Kaymakamlığı'nın sıkı tedbirleri sonucu şehir genelinde asayiş noktasında hiçbir sıkıntı yaşanmadı. Alanya Emniyet Müdürlüğü ve Alanya Jandarma Komutanlığı şehir merkezinin yanı sıra civar mahallelerde adeta kuş uçurtmadı. Öte yandan Alanya Emniyet Müdürlüğü'nün 1 Mayıs Cuma, 2 Mayıs Cumartesi, 3 Mayıs Pazar günü yaptığı denetimlerde sokağa çıkma kısıtlamasına uymayan toplam 69 vatandaşa 136.150 TL para cezası uygulandığı bildirildi.
İzniniz de mevcut. Ekmek de yemek de yaptırmışım. Elemanlara yemek götüreceğiz.
Kimliğinizi görebilir miyim?
Öte yandan Covid-19'la mücadele kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlamaları kapsamında Alanya'da jandarma sorumluluk bölgesinde 3 günlük kısıtlamada 134 kişiye ceza yazdı. İçişleri Bakanlığı kararıyla 1 Mayıs Cuma, 2 Mayıs Cumartesi ve 3 Mayıs Pazar günü uygulanan 3 günlük sokağa çıkma kısıtlamasına riayet etmeyen kırsal bölgedeki 134 kişi jandarma sorumluluk bölgesinde cezalandırıldı. Evde kal çağrısına uymayıp yasak olmasına rağmen sokağa çıkan 134 kişiye jandarma 77.350 TL cezai işlem uyguladı.
Nereye gidiyorsunuz? Hastaneye bu şey aşı takviminiz.